Vedat Sezer'e teşekkür ediyoruz. Şimdi tarihi bir noktadan tarihin yaşatılmaya çalıştığı bir noktaya gideceğiz. Konya'da yer alan Kalehan Ecdat Bahçesi'nde oluşturulan Sanat Sokağı'na unutulmaya yüz tutmuş meslekler orada yaşatılmaya çalışılıyor ve detaylar içinde A Haber muhabiri İbrahim Doğan'a sözü bırakalım.
Burası Konya'da yer alan Kalehan Ecdat Bahçesi içerisinde yer alan Sanat Sokağı. Tabi burada kaybolmaya yüz tutmuş mesleklerin sergilendiğini, gösterildiğini ifade edebiliriz. Özellikle Anadolu Selçuklu kıyafetleri, Osmanlı kıyafetleri ve tabi o dönemden kalma zırhlar ve kılıçların olduğunu belirtelim. Yine kameraman arkadaşım Halil İbrahim Durgun şu anda börkleri de gösteriyor. Hemen Sanat Sokağı hakkında bilgi alalım. Hangi meslekler var burada?
Ee, unutulmaya yüz tutmuş bütün meslekler e, bünyemizde barındırmaktayız.
Siz hangi mesleği yapıyorsunuz?
Anadolu Selçuklu ve Osmanlı kostümleri ve börkler üretiyoruz.
Kıyafette özel bir kıyafet sanırım.
Evet, evet. Genelde kendimizin ürettiği e, kıyafetler bunlar.
Kaç gün alıyor yapımı?
Ortalama on günde falan bir kıyafeti bitiriyoruz.
Tabii kıyafetten ziyade e, Kalehan Ecdat Bahçesi'nde Sanat Sokağı'nda farklı ürünlerin de sergilendiğini, hatta burada hazırlandığını da belirtebiliriz. Hemen işte Osmanlı çarığı, Anadolu Selçuklu döneminde kullanılan çarıkların yapımı da var. Nasıl hazırlıyorsunuz çarıkları?
Efendim yüzde yüz deri e, ve imal ettiğimiz ürünlerimizi el dikimi şekilde dikiyoruz. Ondan sonrasında da kösele tabanları oluşturularak giyilebilir hale getiriyoruz.
Kaç gün sürüyor?
Takribi bir buçuk iki gün arasında değişir. Tamamen doğal olan ürünlerimiz iki gün içerisinde müşterilerimize teslim edebiliyoruz.
Peki, kolaylıklar diliyoruz biz de. Çok sağ olun. Tabii hemen e, sanat sokağımızda farklı bir iş yerine daha geçmek istiyorum. Orayı da göstermek istiyorum ki Osmanlı döneminde kullanılan kokular, esanslar ve e, tabii Osmanlı şerbetlerini de burada e, sergilenme imkanı bulunuyor. Osmanlı şerbetleri farklı meyvelerden, farklı şıralardan hazırlanan şerbetlerin de yine burada olduğunu söyleyebiliriz. İçeride ise esanslar var, farklı kokular var. İşte sultanların kullandığı, padişahların kullandığı esansların da yine kokuların da burada sergilenme fırsatı e, fırsatında bulunduğunu ifade edebiliriz. Sadece buradan ibaret değil, e, karşı tarafı da yine göstermek istiyorum. Karşı tarafta ise ahşap yakma sanatı var. Yine ahşap yakma sanatında da burada farklı resimlerin yapıldığını, ahşapı yakılarak o resimlerin e, ahşaba işlendiğini belirtelim. Ve tabii e, Türklerin geçmişinden gelen çömlek sanatı, testi yapımı Burada da yine testi yapımının yeniden hayat bulduğunu belirtelim. Özel bir toprağı var, kırmızı toprağı var testinin ve o testi e, hazırlandıktan sonra, çamur hazırlandıktan sonra sadece birkaç dakika içerisinde e, tamamlanıyor ve tabii günde e, yüzlerce testinin yapıldığını belirtelim. Tekrar etmekte fayda var. Burası Konya'da Kalehan Ecdat Bahçesi içerisinde yer alan Sanat Sokağı. Burada onlarca meslek, e, kaybolmaya yüz tutmuş meslek hayat buluyor.
Efendim Sabah Ajansı'nın sonuna geldik. Esen kalın.
Yaz tatilinde ne arıyorsan hepsi E T S'de. Hemen E T S'ye gir, tatilini cazip fırsatlarla planla.